Evet, Hikmet abi kalkışa karar verdi. Mehmet Mamaş kendisini tutuyor. Şu an topluyor paraşüt nedense. Bir anlam veremedim tabii. Evet, rüzgar gören bir yerden rüzgar gören bir yerden yani kanadı sermek istiyor. Çünkü rüzgar ee, paraşüt tepeye geldiği zaman birden rüzgarla karşılaştığı zaman onu kontrol etmek çok daha zor. O yüzden her zaman kalkışlarda ve inişlerde paraşütün rüzgara karşı olmasını sağlamak zorundayız bu sporda. Salih abi geliyor. Evet. Hadi bismillah diyoruz. Evet, bugün e, ayın yirmi dokuzu sanırım. Evet. Hikmet abi kalkışını yaptı. <laughs> Uçuyor Hikmet abi.